Ortaca Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararıyla Ortaca İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri şu anda gözaltı işlemini gerçekleştiriyorlar. Kelepçeleniyor. Evet. Selahattin Bey ne söyleyeceksiniz?
Aa kız da, kız da kelepçelensin istemiyor. Bakar mısın?
Gizem'le kelepçelesinler ya.
Ne söyleyeceksiniz?
Gizem'e baksana.
Gözaltına alındığınız savcı talimatıyla.
Arkadaş ne yapayım?
Ne söyleyeceksiniz?
Hiçbir şey demiyorum arkadaş ya. Ha.
Deme sen.
Ee, sabahtan bu yana konuştuğunuz her şey değişti.
Allah seni ayağına dolandırmış. Çıkamaz ol inşallah girdiğin delikten.
İnşallah.
Gizem'i görüyorsunuz değil mi?
Ya sıkmana gerek yok kardeşim ya. Ara katil değiliz biz.
Seninki de cinayet.
Katil değilsiniz ama tecavüzle suçlanıyorsunuz üç tane kıza.
Ben kimseye tecavüz etmedim.
Tabii canım.